Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşya oynayacağız. İşte tutacağız çocuklar, şey yapacağız. Hadi girelim. Para mı var? beş lira yazıyor. beş lira veriyor. Oğlum nasıl gidiyorsunuz lan siz? Ben geberiyorum. He. Ne diyor lan, ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar nasıl gideceğiz? Durun arkadaşlar, videoyu durdurup bir şey yapıp. Tamam arkadaşlar, bir şey yapıp geldim. Hadi hadi gidelim beraber. Seni öbür tarafa mı fırlatmak gerek? Tamam arkadaşım, fırlatıyor. Hadi görüşürüz. Sana için bir sali. Ha. Seni bırakmak gerek. Ne back. Nasıl geberdim o? Oğlum hadi. Gelsenize lan. Oğlum çocuklar gelin.
Ne?
Çocuklar diyorum. Oğlum gelin lan. Gel lan. Biriniz gelin.
Hı?
Çocuğa diyorum, sana demiyorum.
Ben geleyim mi orada?
Seni buraya atayım.
Ben geliyorum orada.
Oğlum nasıl söylüyorsun lan sen?
Hı?
E, arkadaşlar Emirhan da gelecekmiş. Buraya fırlatacağız ya oğlum, bu mavi diyor ama. Mavi çocuk o, oraya fırlatılmaz. Ben maviyim.
Okey.
Hadi. Oğlum ben atamazsın sen oraya, salak mısın o kadar?
Nasıl yok?
Oğlum ben çıkıyorum ya. Seni, seni bekliyorum. Gel, neredesin sen? Oğlum gel. Hayır, neredesin? Kabul etme tam bir şey. Oğlum neredesin? Oraya gir. Gir gel. Hadi gel.
Ben maviyim.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bu seferlik Emirhan'la. Seni bırakmak gerek. Oğlum ne oluyor lan? Emirhan neredesin?
Ben öyle.
Tamam gel. Gel kabul et, o benim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Bir.
Şimdi bırak. Hı. Şimdi sen beni tut oraya at. Tut beni oraya at. Şuraya. At oraya. Hasan. Gerizekalı.
Hı.
Tamam. Şimdi sen beni tut. Oraya at. Hadi gel Emrah. Gel. Oğlum sen beni tutmayacaksın. Sen oradan gidemezsin. Beni bırak.
Hı.
Sen kırmızı mısın? Salak, beni neden oraya atıyorsun? Al ben de sen.
Ya ne yapıyorsun?
Gel gel gel.
Başka bir yere gideyim bak.
Hadi gel Emirhan.
Niye?
Yanlışlıkla. Oğlum yanlış yere gidiyor. Dur bak, gel bakayım. Öyle olmayacak o Emirhan, sen kırmızı değilsin.
Mavi. <laughs> Ha bu kadar giydik. <laughs>
Oğlum sen beni bıraksana. Emirhan. Çıkarım bak, yapma. Ya arkadaşlar bu Emirhan çok şımarık. Kabul et. Mavi olan açacakmış ama ben sana atayım. O mavi mavi gösteriyor, evet. Hadi yap. Sen tırmanabilirsin oğlum oradan. Bas. Bas oraya Emirhan. Bassana lan, ben geleceğim. Arkadaşlar bu. Emirhan beni kucağına alsana. Ben nasıl gideceğim salak. Arkadaşlar bu Emirhan kafayı yemiş. Bekle. Tamam oradan zıpla sen. Zıplaya zıplaya götür beni.
Emirhan bekle. Şimdi e, ne yapacağız? Sen beni öbür tarafa at diyor. Oğlum aşağı atma diyoruz. Bak şu şu şeye at, duvara.
Attım.
Tamam dur, ben seni davet edeyim geri. Kabul et. Tamam. Ben seni geri tutuyorum. Hadi gidiyoruz. Buraya mavi gidecek herhalde.
Sen bana uğraş.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Ne yapıyorsun sen? Ne sen?
Aşağı düştün. Ah gençliğim eyvah. Ah.
Ha, güzel götür ya. Takma e, kabul etmem bak. Sen ben atacaksın ya.
Tamam. Hadi bay bay. Hadi bas oraya.
Sen kucağıma gel.
Spawn point aldık.
Spam point almadım kız.
Aldım, bastın ya. Teleport. Hadi hadi Emirhan.
Davet et.
Emirhan bak aklıma çok güzel bir şey geldi. Tamam arkadaşlar şimdi yapıyoruz. <laughs> Nasıl Emirhan? Ben sevdim. Şimdi tut ben öbür tarafa at.
Ben sana tamam.
Hadi hayır ben hadi beni at. Oğlum salak ne yapıyorsun sen? Sen yapamıyorsun. Gel.
Sen tut beni o zaman.
Sen atıyorsun beni oradan.
Sen at beni.
Sen beni arkadaşlıktan atıyorsun.
Tut at beni.
Hadi bas. Yes, ben teleport oldum. Geberdim. Şimdi kayıyoruz. Emirhan izle gel. Emirhan gel izle. Şimdi kayıyoruz. Uy. Kayamadık. Durun arkadaşlar. Ama arkadaşlar yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Emirhan bak çok güzel bu. Sen mavisin ya. Bak. Yuhi.
Allah! Tamam arkadaşlar. Ee, hadi durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hadi hadi hadi.
Yap bitti.
Hadi gidiyoruz. Tırman. Hadi gidiyoruz. Vıy.
Takımda yapayım ben gidelim.
Sü, Emrah bak takımını attırırım bak. Hadi gidiyoruz. Emrah gidelim mi?
Gidelim. Bir saat büyük.
Uy.
Ay kazandım.
Yok kazanmayacağız.
Bak.
Öyle, öyle bir şey mi var?
Yormadayı hayvancı.
Hadi arkadaşlar bitirelim. Vıy. Vıy. Tamam arkadaşlar, Emrah Bey atmış arkadaşlıktan.
Ben al benim bacıba.
Hadi bakın arkadaşlar, şimdi buraya gidiyoruz. Hadi Emrah hadi. <laughs> Emrah fırlattı.
Hmm. Bir mavi gün ne yapıyor? Abi ben kırmızıyım.
Hadi arkadaşlar. Emrah Bey atma. Emrah oraya atma. Ya Emrah çıkarım ya, yapma. Bak beni oraya at. Oraya. Oraya at. Oğlum ben ne diyorum sana ya? Emirhan. Senin beynin gidik.
Neye? Ha? Ha? Ha.
Hı hı.
Hemen daha yıkım. Çıkım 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 çıkım.
Mor.
Mor. Geç.
Yeşil.
Yeşil, mor.
Mor, yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Yeşil. Bastın mı?
Bastım.
Seni basmayacağım, ben buraya kendim gideceğim.
Hayır. Dümdüz gidip durma düşeceğin elimizden bagaj çıkacak. Ama oradan bu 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 yatacağız de.
Gel. Hı hı.
Hem ben de kafam çıkmadı.
Hadi gel. Bas. Hadi gidiyoruz.
Abi düşürme bak beni. Baya baya seni döveyim.
Hadi görüşürüz. Ben de geliyorum.
Abi ben ben başka oyuna giydim. Ben niye başka oyuna atıyor?
Neredesin? Tamam gel.
Buradayım.
Hadi yumurta açalım.
Üçüncü üçüncü
Bu elli lira oğlum. Bunlar elli lira lan. Bunları alamayız. Gel. Daha biriktirmek gerek.
üçüncüye gideyim.
Gel çok verenlere gidelim. Kaç veriyor? Gel bak buna, gel bak bebeğe.
En
Gel bak buna. Gel hadi girelim bu bebeğe.
Hadi.
Abi.
Gel Emirhan.
Hadi.
Bebek bizi yemeden gidelim.
Hangi bebek? Kuzey bebek.
Oğlum gidemiyoruz da.
Kuzey sen.
Kırmızıya.
Evet doğru. Ben sana atıverem bekle. Dur ben aşağı inip geliyorum tamam mı? Oğlum mora ma be be pembe pembeye bas pembe. Pembe.
Pembe nerede?
Oğlum pembe düğme yok mu orada?
Yok. Ha.
Gerizekalı. Şimdi nesile bas.
Yeşil.
Nesil tamam. Pembe pembe. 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 Mor mudur? Ah mormuş. Pembe sandım. Gebermem inşallah.
Ama biz isteyak gibi istedik.
Neşil. Bekle.
Bakayım bak.
Turuncuya bak turuncuya. Turuncu. Bastın mı?
Bastım turuncu.
Ee, olur mu? O,
Yeşil olacak yeşil.
o zaman neşile bas. He sen turuncuya bas. Sen de işte ilk yeşile bas. Yeşilde kal. Turuncuya bas.
Bas sen bana
Yeşil. Yeşil hadi Emirhan.
bak.
Emirhan tam turuncuya bas bir daha ya. Süre bitti. Hadi koç. Yeşil oğlum iki saattir ne yapıyorsun sen?
Abi sen iki saat diye bekliyor. Bitti galiba bitti.
Emirhan düzgün konuş bak benimle. Hadi turuncuya bas.
Bas. Turuncu.
Çabuk yeşil.
Bastım.
Çabuk yeşile git. Çabuk.
Git git git. Git. Hadi git.
Yes be.
Bana yana çağır.
Teleport var mı? Vardır. Ha, varmış varmış.
Bay bay.
E ben göremiyorum burayı. Ben seni diğer tarafa atayım. Hadi ben seni buraya atayım. Oraya atamıyorum zaten. Cam var.
Okey.
Teleport al.
Bir bakayım burayı kankacığım. Aa ben götüreceğim ya.
Bak gidelim.
Abi niye atıyorsun?
<laughs>
Ha fırlat beni oraya.
Pembe.
Aa bak en zor yerdeyiz bak yine.
Yeşil.
Pembe.
<laughs> Ben cezamcı.
Mor.
Burayı bırakayım bak.
Yeşil. Turuncu.
Dayanca.
Yeşil.
Nesi?
Hadi Emirhan.
Ay, kaç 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 kaç.
Sala. Heh, tamam. Sela'yı okumaya başladım şimdi. Teleport alacağım.
Ay.
Hadi. Emirhan bay bay. Teleport al. <laughs> Emirhan'ı Emirhan nasıl gitti arkadaşlar?
Ben hadi ben götürüyorum.
Hadi ben tut.
Yere fırlatayım bak seni. Yere.
Kırılıyor bak o. Kırıyor. Uy Emirhan süper. Süper oynuyor vallahi arkadaşlar Emirhan. Hadi Emirhan. Hadi. Hadi teleport al. Oğlum onu kendi atlayacakmışsın ya. Sen beni tuttun da atladı. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Tamam ben seni tutacağım şimdi. Dur teleport. Dur ben seni atayım.
Niye atıyorsun yere?
Dur Emirhan sen git.
Ben, ben, <laughs> abi.
Emirhan sen beni bırak. Bırak teleport alırsın zaten.
Tamam. Abi güzel. Bırakıyorum, bırakıyorum. Bırak. Bırak. Görüşürüz.
Hadi.
Dur bir dakika. Niye oraya gidiyor?
Tamam.
Ama bak ben kafam karıştırıyor. Yani kafam burada kaydı. Ben bırakacağım beni. Ben gitmeyeceğim mi?
Dur bak koyuyorum. Bak çok güzel buldum. Dur bak ben seni buraya atıvereyim bak. Hı.
Çok güzel yaptın bana. Yan çek.
Çekildim. Bu sefer ben yapmadım.
Kafam karıştırma galiba. Bırakacağım beni. Abi.
Dur bak gidiyoruz. Gidelim mi? Hadi attım.
Çok güzel yaptı. Aa bırak kendim gideyim ya. Bak çıkayım bak.
Hadi arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
Çok yastıyor.
Emran gel. Gel.
Görüşürüz.
Videonun sonuna gelelim. Hadi Emirhan ya.
Ya Emir, arkadaşlar bu videoyu YouTube'a atmayacağız. Böyle yaptı Emirhan. Tamam. Gel. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye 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 bye. Atmayacağım YouTube'a.
Dur gitme. Tamam.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Emirhan sevmeyi.